Hmm, Selam. Şimdi e, sürekli yayında sorduğunuz için O B S nasıl kullanılır diye anlatacağım. Çok kısa böyle. Aslında C S ile O B S birleştirecektim. Ama ayrı ayrı anlatayım ki C S'ciler ona geçsin, O B S kullanan, yayın yapmak isteyenler de buna geçsinler diye düşünüyorum. E, şimdi kısaca anlatayım. O B S, Streamlabs O B S kullandığım zaman e, şey sıkıntısı yaşadım. bin seksen p yayın verdiğimde sürekli e, O B S hata verip kapanıyordu. Ben de o yüzden ilk defa O B S Studio programına geçiş yaptım. E, bunda bir sürü şey var. İşte böyle sahneler eklemeniz gerekiyor. Abonelik e, bildirimlerini, takipçi bildirimlerini tek tek eklemeniz gerekiyor. Nereden başlasak? Önce altmış dört bit indiriyorsunuz. Zaten sitesini aşağı koyarım bulursam eğer. Bakalım. Şimdi önce sahne, bir tane sahne oluşturuyoruz. Sahne, ana sahne yazalım böyle. Ana sahne oluşturduktan sonra, bir saniye. Ha. Ana sayfa oluşturduktan sonra şuraya e, şu artı işaretine tıklayıp oraya bir ekran yakalama ekleyeceğim. Hemen gösteriyorum. Ekran yakalama. Tamam. Ekran yakalama ekledikten sonra sağ tık yapıp dönüştür, ekrana genişlet seçeneğini tıklıyorum. Bu şekilde e, burası hazır şimdi. Şimdi buradan anlatacağım. Ana sahnemize şey ekleyeceğiz öncelikle. Önce artıya tıklıyoruz buradan. Ee, ortam kaynağı ekleyebilirsiniz. Oyun yakalamadan direkt oyununuzun açık olması lazım. Yani aşağıda şurada oyunun açık olması lazım. Diğer türlü oyunu görmüyor şöyle tıklayınca. Oyun yakalama atıyorum. Valorant yazdım. Tıklıyorsun. Buradan belirli bir pencere seç tıklıyoruz. Buradan da aşağıdan açık olan oyunu tıklayıp tamama tıklıyoruz. Direkt oyun yakalanmış oluyor bu sayede. İstediğiniz her oyunu böyle ekleyebilirsiniz. Ee, onun dışında ee, kamera ekliyoruz. Video yakalama aygıtı diye. Burada zaten hazırlar var. Tıklıyoruz buna. Buradan direkt seçeneği seçiyoruz. Kameranız hangisi ise. Tamama tıklıyoruz. O da eklenmiş oluyor. Atıyorum oyunun burada e, şurada oyunumuz var. Burada oyunumuz var. Kamerayı hemen pardon. Ters çeviriyorum. Böyle ters bir şekilde ekrana geliyor. Sağ tık yapıyoruz. Dönüştür yapıyoruz. Yatay döndür yapıyoruz. Direkt istediğimiz sağ taraftaysa doğru şekilde olmuş oluyor. Ben kamerayı solda C S oynadığım için sol tarafı koyduğumdan dolayı ters çeviriyorum kamerayı. Aynalı kullanıyorum. Şimdi mesela şöyle videoyu şunun altında kalırsa, atıyorum ekran yakalama iki sayfası C S oyunu. Bu bunun altında kalırsa eğer gözükmez. O yüzden en üstte olan, en üstte olması gereken şey nedir? Oyun üzerinde kamera, e, ByNoGame yazısı, e, donate barı, bu tarz şeyleri oyunun her zaman en üstüne koyuyoruz. Şuradan da kilite bastığımız zaman bu direkt kilitleniyor zaten.
Bunu bir daha hareket, yanlışlıkla hareket ettirmezsiniz. Şu görüntü göz işaretine tıkladığınız zaman da kamera kapanıyor. Tekrar geri açabiliyorsunuz. Özellikle ayağa kalkarken, bir yere giderken ya da şey yapmanız gerektiği zaman buna böyle tıklayarak kamerayı kapatabilirsiniz. Daha sonra başlıyor ve bitiş ekranları var. Şuradan anlatayım tekrar. Ee, bir tane ana sayfanız olsun her zaman. Ana sayfada oyununuz, kameranız, her şeyiniz hazır olsun. Diğerinde e, başlıyor ekranı ekleyin. Başlıyor ekranı sizin yayınınıza özel bir şey olmak zorunda. Yayınınızdaki insanlarla aranızdaki ufak esprilerden yola çıkarak falan güzel bir başlangıç ekranı bulabilirsiniz. Burada da işte müzik açıyorsunuz. Müzik açılı bir şekilde. Şurada. Böyle yayın başlangıç olmuş oluyor müzik çalarak. Sonra bitiş ekranı da ekleyebilirsiniz. Bu da yayın bittiği zaman kullanacağınız ekranınız. Bunları tuş atamayı da göstereceğim. Ee, bir ana sayfanız bir başlıyor, bir bitiyor sayfanız. Bir tane ekran yakalama sayfanız olacak yine her zaman. Atıyorum çekilişe geçtiğiniz zaman ya da Just Chatting'de e, YouTube'dan bir şey gösterdiğiniz zaman ekran hazırınızda bulunsun ekran yakalama sayfası. Ghost benim de tamamen benim yayınlarımla alakalı saçma sapan bir şey. Bunun size ihtiyacınız yok tabii ki. Bu kadar. Başka hiçbir şey eklemenize gerek yok. Onun dışında logo ekliyorsunuz. Sponsorunuz ByNoGame bizim sponsorumuz mesela. ByNoGame logosu eklerken de buraya artıya tıklıyorsunuz. Ee, resim ekliyorsunuz. Oradan seçip direkt buraya yerleştiriyorsunuz. Eğer ki kamerayı mesela e, taşımak isterseniz bu şekilde mouse hareket ettirebilirsiniz. Eğer buradaki işaret kilitliyse bu hareket etmeyecektir. Bunu böyle direkt kilidini açıp hareket ettiriyorsunuz. Shift'e basarak da genişletip diğeri daraltabilirsiniz. Bu yapılabiliyor. Şimdi en önemli ayarlara geliyorum. Ee, ekran. Ekrandan anlatıyorum. Ayarlar. Şimdi genel kısmında O B S zaten ilk kurduğunuz anda size diyor ki optimize edelim mi? Ben direkt onu optimize etmeyi seçtim. Çünkü senin internetini, internetin hızını, bilgisayarın özelliklerini, her şeyini tek tek bakarak e, ne şekilde kullanman gerektiğini sana şey yapıyor. Hepsini ayarlanmış bir şekilde sunuyor. Sen onun üzerinden devam edersin ayarları değiştirmeye. Ee, <coughs> burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok genelde. Yayında Twitch'i işaretliyoruz. Önerilen otomatiği seçiyoruz. Ee, bu otomatik olduğu için buraya kod girmenize, yayın anahtarı girmenize gerek yok. Normalde yayın anahtarı girmeniz gerekiyor, başka bir platformda yayın yapıyorsanız. Burada başka hiçbir şey yok.
Çıkışta yayınınızda kaç bitrate, yani kalitesinin nasıl olmasını istediğinizi seçiyorsunuz. Atıyorum yedi yüz yirmi p'de bir yayın veriyorsunuz. Twitch'in desteklediği maksimum zaten dört bin bitrate. O yüzden e, ben üç bin beş yüz verdim. İnternetim çok çok iyi olmadığı için C S için de zaten üç bin beş yüz bitrate gayet yeterli oluyor. Geri kalanında anahtar kare aralığı iki olacak. Ön tanımlı kalite olacak. Kalitede olması gerekiyor. E, bunları hiç ellemiyoruz. Ses kısmında ses kısmında masa üstünde kullandığınız sesi buradan seçin. Kulaklığınız neyse, kulaklığınız modeli, kullandığınız şey neyse buraya seçeceksiniz. Kullandığınız mikrofonu da şuraya, ilk seçeneğe mikrofonunuzu seçin. Video bölümü. En önemli kısmı yayın yapanlar için burası. Ben yayınlarımı bin seksen p'ye vermiyorum çünkü bin seksen p için ee, zaten Türkiye'nin yüzde onu falan bin seksen p'de izlediği için aslında yedi yüz yirmi p yayın vermek yeterli diye düşünüyorum. Bir de internet falan gerekli. Bilgisayarın çok çok iyi özelliklere sahip olması gerekiyor. Bir C S yayıncısı için bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yayın verilebilir. İkisini de aynı şekilde işaretliyorum. En önemli kısmı bu yedi yüz yirmi p'yi seç. Eğer bilgisayarın internetin çok çok üst düzeydeyse tabii seçebilirsin istediğin kadar yükseğini. İkisi eşit olacak. Şimdi en önemli kısmı F P S değeri. Bu F P S değerini e, şu an videoda açık olduğu için değiştiremiyorum. Buraya altmış yapmanız hiçbir işinize yaramıyor. Bunu çok araştırdım. altmış yaptığınız zaman internetiniz zorluyor da zorluyor yani altmış F P S yayın verebilmek için. O yüzden zaten altmış F P S ile elli F P S arasında dağlar dağlar kadar bir fark olmadığı için elli F P S çok yeterli. Bunu kendiniz tıklayarak da istediğiniz F P S'i yazabiliyorsunuz. Normalde otuz F P S yayın yapıyoruz. elli çok yeterli olacaktır. Şimdi kısa yollar. Yayındayken ben mesela oyundayken alt tab'ı atıp e, buradan şuraya tıklayıp işte kamerayı kapatayım falan diye uğraşmak yerine şöyle yapıyorum. Ekrana geliyorsunuz ya da siz ne isim verdiyseniz ekran yakalamaya. Eğer ekran yakalamaya bir tuşla geçmek istiyorsanız buraya ekran yakalamaya geçmek için olan tuşu tıklıyorsunuz. Ben sağdaki tuşlardan altıyı bunu atadım. Normal ana sahneme geçmek için sağdaki tuşlardan sekize tıklıyorum. Geri altıya bastığım zaman o sahneye geçecek. Şimdi sahnelerinize bir tane bir rakam atarsanız ya da herhangi bir kullanmadığınız bir tuş atarsanız oyun içerisindeyken de Ghost ekranına mesela direkt tıkladığım zaman altıya geçiş yapabiliyorum. Bu şekilde geçiş yapabilirsin. Çok önemli. Gelişmiş ayarlarda da işlem önceliğini normale alıyoruz. Burada çok bir şey ellemedim diye hatırlıyorum. Yayın gecikmesi etkinleştirebilirsiniz. Eğer ghostlanmak istemiyorsanız bunu etkinleştirip istediğiniz kadar saniye yayınınıza gecikme koyabilirsiniz.
Burada anlatmadığım bir şey var çıkışta. Ee, yayını ne üzerinden yapacağınızı aslında buradan seçiyorsunuz. Ben e, ekran kartından veya işlemciden yapabilirsiniz. Oynadığınız oyun e, neyse oynadığınız oyunun tersi olanından, yani atıyorum işlemcim ve ekran kartın çok çok iyi. Oynadığın oyun işlemci üzerinden, atıyorum ki C S örnek vereyim yine. C S üzerinden bir yayın yapıyorsan, C S yayıncısıysan eğer ekran kartından yayını verirsen e, hem oyunundaki F P S'ini etkilemez hem de e, yayının çok çok akıcı bir şekilde devam eder. Burası da bu kadar. Başka bir ayar var mı diye bakıyorum. Buraları anlattım. Ee, kamera ayarını anlatayım. Kameraya sağ tıklıyoruz. Buradan özelliklere tıklıyoruz. Özelliklere tıkladıktan sonra buradan kamerayı seçtiğiniz zaman hmm, burada şey, kaça kaç kamera olacağını şu özele tıklamadan olmuyor zaten. Varsayılanı kameranın direkt bu. Özele tıklıyorsunuz. Hiçbir şey gözükmüyor normalde. Sonra buradan kaça kaç kamera ayarı vermek istediğinizde bakıyorsunuz. Kamera renk ayarlarını da çok kısa anlatacağım. Yine özellikler dedik. Video yapılandırmaya tıklıyorum. Şimdi yayındayken oyunda flash patlıyor. Ee, yanda bir tane beyaz sayfa krom açık ve yüzüne ışık vurduğu zaman ışık patlaması yaşanıyor. Yüzüm bembeyaz gözüküyor. Bunu da aşırı araştırdım. Kameram mı kötü diye düşündüm. Kameram iyi olmasına rağmen. Şimdi seçenek şuymuş. Burada video ayarlarında sağda kamera kumandası diye bir seçenek var. Buradaki tikleri şu şekilde kaldırdığın zaman kamera hiçbir şekilde e, yüzüne beyaz parlama yapmıyor. Yani ışık dengesizliğini eşitlemeye çalışmıyor. Sonra buraya geliyorum. Her zaman şu netliği ben sıfıra çekiyorum. Yani net olduğu zaman daha böyle çizgi çizgi gözüken görüntüyü böyle kapatıp bir tık daha bulanık yapıyorum. Ee, sonra şuradan beyaz dengesi işaretli normalde. Ben bunu da kaldırıp kamera arka ışığım her zaman mor ve kırmızı ışık. Ama ona rağmen şu şekilde ışığımın tonunu nasıl istediğimi de bunu kaldırıp buradan şöyle karar veriyorum. Çok sarıysa mesela ışık sarıysa şöyle çekerek çekerek daha da güzel bir renk elde ediyorum. Kameranın ayarını değiştirmemize gerek yok. altmış hertz bir kamera altmış hertz kalabilir. Bu da bu şekildeydi. Masaüstü ses ve e, mikrofon seslerinizde yayında arkadan cızırtı gelebilir. O yüzden onun için de şöyle yapıyoruz. Masaüstü sesi var burada. Ayarlardan özellikler hangisi ise buradan seçiyorsun. Hangisini kullanıyorsan, kulağına gelen ses neyden geliyorsa onu seçiyorsun. Sonra e, mikrofonu da aynı şekilde özellikler diyorsun. Kullandığın mikrofon senin hangisi ise onu seçiyorsun. Sonra masa üstündeki sesten bir cızırtı gelmez zaten.
Mikrofonun yanındaki ayarlara tıklayıp filtrelere tıklıyoruz. Burada ben sadece gürültü filtresi eklemişim. Şuradan artıya tıklıyoruz. Buradan eklemek istediğimiz filtreyi seçip tamama basıyoruz. Bu sayede arkadaki sesler, kapı çalması ya da ne bileyim bilgisayarın fanının çalışması sesi de gelmiyor. Bu kadar yani. Aslında çok da bir şey yok. Önemli bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Bay bay.